Fox T V, iddialı yapımlarını ekrana getirmeye devam ediyor. Yeni yıla damga vurması beklenen dizilerden biri de bir Ocak'tan beri ekranlara gelen Son Yaz dizisi oldu. Dizinin ekranlara gelmesinin ardından dizinin oyuncuları merak konusu oldu. Pek çok kişi dizi oyuncularının hayatlarını araştırmaya başladı. Biz de, sizler için Son Yaz dizisinin başrol oyuncularından olan Alperen Duymaz'ı araştırdık. Videoyu izlemeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başarılı oyuncu Alperen Duymaz, üç Kasım bin dokuz yüz doksan iki yılında Ankara'da dünyaya geldi. Duymaz, lise yıllarında müzik ve modellikle ilgilendi. Üniversite sınavına giren Duymaz, Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümünde eğitim aldı. İlk oyunculuk deneyimini Tatlı Küçük Yalancılar adlı dizide yaşadı. Daha sonra yakışıklı oyuncu, Acı Aşk ve Bodrum Masalı dizileriyle kariyerine devam etti. Oyuncu rol aldığı Bodrum Masalı dizisiyle tanınmaya başladı. Alperen Duymaz, iki bin on sekiz yapımı Direniş Karatay adlı filmde Kutay karakterini canlandırdı. Daha sonra Çukur adlı dizide, Emrah Komiser karakterine hayat verdi. Ardından iki bin on sekiz yılının sonunda ve iki bin on dokuz yılında Çarpışma dizisinde, Kerem Korkmaz karakterini canlandırdı. iki bin yirmi yılında Show T V'de yayınlanmaya başlayan Zemheri dizisinde, Ayaz karakterini başarılı bir şekilde oynadı. Başarılı oyuncu, şu sıralar Fox'da başlayan Son Yaz dizisinde, Akgün Gökalp adlı karaktere hayat veriyor.